Yapıyorsunuz lan? Bugün Dog Life Simulator oynuyoruz. Ben cumartesi yayınlayacağım dediğim videoyu ama bugün ee, yani direkt bugün yayınlıyorum ve size açıklamayı yaptım. Her gün bir oyun gelecek. Aynı oyunlardan da oynayabiliriz bir iki bölüm. Bugün Dog Life Simulator oynayacağız. Dog Life Simulator e, değişik bir oyun. Bu da yüz yaş oyunu gibi ama hikaye farklı. Zaten önemli olan şey de hikaye. E, şunu kapatamıyoruz mu? İyi, tamam dedik. Ee, e, işte aha, daha bebek bir şeyiz, daha doğmadık. Arkadaşlar işte amacımız yine ilerlemek yüz yaşına kadar ölmeden. Şimdi cinsiyet falan deseniz. Aha, doğuyoruz arkadaşlar. Bir dakika, şu kamerayı şuraya aldım. Doğuyoruz. Tipimize bak. Anam. Nasıl bir köpek olduk? Kız mı olalım, erkek mi? Bu sefer erkek maili seçtim. Ee, anam tipe bak. Arkadaşlar. Aa, bir de yukarıda sağ tarafta sağ üstte iyilik puanımız var. Sol üstte de kötülük puanımız var. Amacımız ne bilmiyorum. Ayarlardan bu neymiş? Manx bilmem ne diyor. Ha, İngilizce Türkçe var mı acaba? Dur. Yok arkadaşlar, yine Türkçe yok. Of ya. Biz bununla mı uğraşacağız ya? Bir de sol üstte elmasımız var. Sağ üstte de kemiğimiz var. Oyunun amacını bilmiyorum. Sadece yüz yaşla ilgili olduğunu biliyorum. Ve inşallah bun, bunda da şey yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Some families have come to adopt you.
on beş yaş ilerleyeceğiz. Yani herhalde on beş yaş olur. Yaşımız nerede onu da bilmiyoruz ki. Ben yine bölümleri sayacağım kaç şey olduğunu. Ana, herkes bizi bekliyor. Oo arkadaşlar, bu sıkıntılı bir iş. Şimdi sol tarafta kötülük var. Hem de mutluluk var. Sağ tarafta daha değişik bir şey. Ben şu Miller Family'yi seçiyorum. Sağ taraftaki. Onların yanına gidiyorum. Bizim amacımız kötülük yapmak mı olsun, iyilik mi? Bence gerektiği zaman kötülük, gerektiği zaman iyilik yapalım arkadaşlar. İlk tanışmada iyi bir şey yaptık.
What should we call you?
Çünkü iyi bir şey yapmamız gerekiyor yani ilk tanışmada. Charlie ismimizi seçeceğiz arkadaşlar şimdi. İsmi ne olsun? Şakir yok. Şakir değil. Köpeğin ismi ne olur? Köpeğimizin ismini buldum. Köpeğimizin ismi Label C beş. <laughs> Hayır hayır, Label C beş olmaz. Köpeğimizin ismi, ben bulup geliyorum. Arkadaşlar köpeğimin ismi Sarıbaş. Buldum. Sarıbaş. Sarıbaş yapamıyoruz. Tam şöyle birleşik yapalım. Boşluk koyunca onu da harf olarak sayıyor. Şu araya. Aha. Tamam arkadaşlar. Sarıbaş ismimiz. Karabaş değil. Merhaba Sarıbaş diyorlar. Uuu, hoş geldik arkadaşlar. Şu an biraz iyilik puanımız var. Aha. Amacımız kemik toplamak ve hız yapmak.
Arkadaşlar çok iyi mons diyor. Ne oldu? Aha. Aa, amacımız hep böyle koşmak mı ya? Biz bununla mı uğraşacağız hep? Şu an e, bizim yaşımız kaç arkadaşlar? Biz bunu bilmiyoruz. Hmm. Babam oturuyor. Arkadaşlar bir babama bir şaka veya bir kötülük yapalım bence ya. Bir, bir tane bir yapalım bir. Aa, üstüne işedik arkadaşlar. Aldığına bir pişman olsunlar. Eee, babamın üstüne işedim. Oley. Lan babamız çok kızdı, bizi dövecek şimdi. Kaç oğlum kaç. Sarıbaş kaç. Ha, fotoğraf da çektik. Ha, bizi kovalıyor lan. Ne yapacaksın? Bizi mi öldüreceksin?
Those fake ads really drive you mad.
Arkadaşlar reklam bitsin geliyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Valla şu an kötülük puanımızı da biraz aldık. Şu an ben elimde iki yaptım arkadaşlar. iki bölüm oldu şu an. Bu bölüm bunu bölüm olarak saymıyorum arkadaşlar ben. Allah yardır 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 yardır. Hadi lan Sarıbaş. Arkadaşlar bir dakika, şu şeyler ne işe yarıyor ya? Kemikler. Biz şu an kaç yaşındayız? Ne oluyor, bu ne? Ana! Sarıbaş'ın resimleri. Neyse geç bunları. Geç geç geç. Play diyelim. Evet şu an üç bölüm oluyor. Arkadaşlar bunu... Aa, hırsız geldi eve. Vay, içeri girdi. Bu sefer mecbur iyilik yapacağız. Ana bizi gördü. Atak yapalım, saldıralım. Ya bu kötülük değil ki. Bu iyilik aslında annemize babamıza. Aha bak yedik onu. Ne oldu lan, ne oldu? Korktu bizden, kazandık. Ama bu kötülük sayılmaz ki, annemize babamıza iyilik yapmış olduk. Ha ben daha kaç tane, kaç tur koşacağım? Aha. Ne oldu? Ana! Ha, Sarıbaş büyüdü arkadaşlar. Sarıbaş büyüdün oğlum. Ama kaç yaşında abi? Şu an Aa, bir yaşında şu an galiba. Ama biz bunu beklersek oho. Arkadaşlar şu an üç bölüm oldu. Bunu böyle e, on bölüm yapalım. Çünkü on beş bölüm biraz fazla olur şimdi. on bölüm yapalım arkadaşlar. Şu an yani on, yani her on bölüm bir şey olarak sayılacak. Şu an biz üç bölüm yaptık. O buradan kendimize ev falan alabiliyoruz. Dekor alabiliyoruz. Bir tane şöyle arena alalım. Bundan da alalım. Bundan da alalım. Bir tane daha bundan. Bundan. Allah yanlışlıkla reklama bastım. Aa! Arkadaşlar burada ben oynuyorum oyunları, yani haberiniz olsun. Siz beni oynamıyor sanıyorsunuz ama reklam için geliyorum o zaman. Şu an üç bölümümüz oldu arkadaşlar. Geldiğim ve biz bunu on bölümde bitireceğiz diyeceğim de abi bu ne? Ne kadar güzel bir yer oldu vallahi Sarıbaşı. Şu an bir Sarıbaş'ın yanında olmak bir isterdim. Aa, yeni köpek almışlar. Bizi satıyorlar.
Gel gel kardeşinle tanış diyor. Hadi saldır saldırsaydık keşke ya. Ha, neyse tanışalım hadi. No, ha, oyun oynuyoruz. Keşke saldırsaydık abi ya. Ama şu an kötülük puanımız daha çok. Zaten. Biraz da iyilik yapalım ya. Şu an eşitiz. Ama tam da kötülük yapılacak yerde iyilik yaptık ya. Aha. Sarıbaşın tipini mi değiştiriyoruz? Ayda. Ha yok, değiştirmeyeceğim. Değiştirmeyeceğim, istemiyorum. Sarıbaşım benim böyle güzel. Oo. Golden arkadaşlar bu sarıbaş. Şu an dört bölüm oldu arkadaşlar. Oo. Yine on bir dakika falan sürecek bölüm. O zaman play diyelim. Biz bir bin kemik yapalım, öyle gelelim. Bak. Ben bu köpeğe biraz gıcık olmaya başladım valla. Beni hiç sevmemeye başladı. Bak bak, sinirler doluyor bak. Bak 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 bak. Ben saldırmam gerekiyor bu sefer. Bu sefer bir şeyler yapacağız. Aha bak. Dövdük onu. Bu sefer gerekiyordu ama ya. Zaten bizim sarı başımız zaten sinirlenmiş bir durumdaydı. Şu an da aylığız galiba. Evet aylığız. Ne diyor? Geç geç. Arkadaşlar şu an üç haftalığız ve bir aylığız yani. Bakalım kaç yaşında olacağız arkadaşlar bu bölüm bitince. Şu an beşinci bölüm de bitti. Kapat kardeşim, istemiyorum. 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 Aa, hot dog. Ne oluyor lan orada? Kadına saldır. Kadına saldırırsak adam bizi dövebilir. Ama saldıracağım. Bana ne? Biz kötülük için varız. <laughs> Kadın kaçtı. Ne oldu lan? Kaçtı kadın. Arkadaşlar şu an tam tamına kaç el oldu lan? Bir dakika dur. altı el oldu. Ve şu an yok bir yıl altı aylığız arkadaşlar. O ne ya? Bir yıl altı aylığız derken ne oluyor? İstemiyorum kardeşim ya. Bir yıl altı aylık arkadaşlar, yani fena değil. Bir yıl altı ay. Vallahi arkadaşlar biz o zaman bu oyun bayağı uzun sürebilir yani serisi. Çünkü ee, neydi onun adı? Çünkü yani çok zor yaş atlıyor. Zaten ölünce bitiyor yine de. Çünkü yaş çok zor atladığı için bence bu sefer güneşleneceğim ya. Yaş çok zor atladığı için bu bölümler uzun sürebilir. Bu şey, bu köpek büyütme bölümü. Ha ne güzel dinleniyoruz. Ya fotoğrafını çekecektim. Çekemedim.
No task diyelim. Hav hav havladık yine. Yedinci el oldu arkadaşlar. üç el sonra bitiyor. Aha bak o hediye ne? Allah'ım inşallah bu bedavadır ya. Allah'ım ya. O ne? <laughs> Ben bunun için reklam istemem. Daha yüzü yok, suratsız. Bizim sarıbaşımız her zaman daha iyi. Her zaman sarıbaş olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Sarıbaşız. Şu an kötülük puanımız daha çok. Aslında çok tatlı bir köpeğiz ama. Buradan cins falan mı alıyoruz köpeği? Aa! Oo abi bunlar ne? Oha o ne lan? Road Rider. Çok güzel. Pitbull. Abi aslında Pitbull da yapabiliriz ama ismini değiştiremeyeceğiz. Ee, arkadaşlar eğer bu köpeklerden birini de isterseniz alabilirim. Şu an biz sarıbaş olarak devam edeceğim. Çünkü yani ismini değiştiremiyoruz. Pitbull'un ismi Sarıbaş, Sarıbaş mı olacak Allah aşkına arkadaşlar? Anam, Sarıbaş'a buradan kıyafet de alabiliyoruz. Çok güzel. Sarıbaş'a bir şöyle tulum giydirelim mi arkadaşlar, şu dört yüz liralığı. Yok yok. Aslında ne yapsak ya? Şu dinozor kostümünü de almak istiyorum. Güzelmiş. Ben şu kulaklı şey alacağım arkadaşlar. Şu altı yüz liralı. Anam sarıbaşım ne oldu? Çok tatlı oldu. Ben bunu değiştirmeyeceğim. Arkadaşlar bir köpek daha almışlar. Bizim ailemiz nasıl bir aile? Bu ne ya? Aa, veterinerdeyiz şu an. Allah. Sarıbaş. Adam bir de gülüyor baba baba. Neyse, bu sefer sakince oturacağım. Yapsın iğnemizi. Biraz canımız yandı ama. Fotoğrafını da çektim. Sarıbaş yandı vallahi. <laughs> Arkadaşlar bu kaçıncı el oldu? yedi mi sekiz mi? Bak yine önümüze şunlar çıktı. Arkadaşlar Road Rider alasım var ha. Ama keşke bedava olsa. Yok anne daha bitmedi. Bekle. Ee, şimdi koşmaya devam ediyoruz o zaman. Arkadaşlar bir dakika, bu yedi mi oldu sekiz mi oldu? Galiba yedi yedi. Lan on bir dakika olmuş video. <laughs> Arkadaşlar bu yedi dakikalık ya. Şu an yedi bölüm. Yok sekiz. sekiz mi yedi mi lan? sekiz sekiz. Bak şu an sekiziz. Aha babamız girecek şeye banyoya. O her türlü bir dik şerefsizlik yapacağız. Şu ikinciyi seçiyorum. <laughs> Ne lan sarıbaş? Kaç lan kaç sarıbaş. Arkadaşlar bu kadar çabuk bitti mi ya? Gerçi on bir dakika olmuş yine. Sarıbaş hep kötüsün oğlum var ya.
Kötü Sarıbaş.
Arkadaşlar şu an bu dokuz mu oldu sekiz mi oldu bilmiyorum. Ama galiba dokuz, evet.
Evet arkadaşlar, Sarıbaş'ın yeni bölümlerini istiyorsanız ne yapıyoruz? Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Şuradan bir Sarıbaş'a bir kıyafet daha alalım ya. Şu takım elbise de dursun. Sarıbaş'ın güzel günleri için yakışır. Ama şu an bir böyle duralım. Ya da böyle bitirelim. Arkadaşlar sizi seviyorum. Kalbimdesiniz. Yarınki oyunla görüşürüz. Yarın çok güzel bir oyun gelecek. Bay bay.